Kaybolan Prens. Rüzgarlı bir gecede sokak lambalarının titrek ışıkları arasında ufak tüyleriyle kaplı bir kedi yavrusu olan prens, sokakların karmaşasında kayboldu. Annesinin kuyruğunu kovalamaya bayıldığı küçük oyunlarıyla günler geçerdi. Ama bu sefer bir tuhaflık vardı. Prens annesinin tanıdık miyavlamasını aradı. Ama hiçbir yerden gelmiyordu. Sokakların soğuk taşları üzerinde dolaşırken yavru kedi bir ağacın altında durdu ve burada kaybolduğunu hissetti. Prens kaybolan annesini bulmak için sokakları turlamaya başladı. Caddelerin, ara sokakların ve parkların her köşesinde miyavlayarak annesinin cevabını bekledi. Ancak sadece rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Prensin miyavlaması bir sokak köpeğinin dikkatini çekti. Köpek adı Leo olan eski bir sokak macera perestiydi. Leo prensin gözlerindeki endişeyi gördü ve yardım etmeye karar verdi. Leo prensi önceden bilinmeyen sokaklarda takip etti. Birlikte prensin annesinin kokusunu aramaya koyuldular. Ancak sokaklar karmakarışıktı ve iz sürmek hiç de kolay değildi. İki dost yolda bir kediciye rastladılar. Kediciğin adı Minnoş'tu ve daha önce kaybolmuş bir kedinin annesini bulmada deneyime sahipti. Minnoş, Prens ve Leo'ya rehberlik etmeye ve annesinin izini sürmeye karar verdi. Minnoş, prensin tüylerinden birini aldı ve annesinin kokusunu aramaya başladı. Diğer taraftan Leo, sokaklarda prensin annesine dair başka bir iz aramaya devam etti. İki dost umutla kaybolan annenin izini sürmeye devam ettiler. Minnoş'un burnu kuyruk sallayan diğer bir kediyle karşılaştığında hemen hareketlendi. İki iz birleşmişti. Leo sevinçle kuyruğunu sallayarak prensin annesinin izini bulduklarını müjdeledi. Minnoş, Leo ve prens izi takip ederek bir bahçeye vardılar ve orada ağaçların gölgesinde prensin annesi olan Zarife'yi buldular. Zarife prensin yanına koştu ve sevinçle miyavladı. Minnoş, Leo, Prens ve Zarife birlikte eve doğru yola çıktılar. Bu macera yeni dostluklar kurmanın, yardımseverliğin ve dayanışmanın gücünü gösterdi. Sokaklar artık onlar için yalnızca bir yer değil, birbirlerine destek oldukları bir dünya haline gelmişti.
Dört arkadaş sokakları aşıp evlerine geri döndüklerinde birbirlerine karşı duydukları minnettarlıkla dolup taştılar. Zarife'nin annelik sevgisi prensin gözlerinde parlıyordu. Leo ve Minnoş ise birlikte yaşadıkları bu serüvenden dolayı birbirlerine minnettardılar. Zarife prense bir başka kuyruk oyunu öğretirken Leo ve Minnoş yan yana oturup dostluklarının değerini düşündüler. Kaybolan bir kedi yavrusunun annesini bulma hikayesi sadece bir aile değil, aynı zamanda gerçek bir dostluk öyküsüydü. Ve bu dört arkadaş hayatları boyunca birbirlerine destek olmaya devam ettiler.